Eski Şanlıurfa Valisi Güngör Azim Tuna, Urfanatik TV canlı yayınına katılarak Gülizar Gülebağ'ın sorularını yanıtladı.
Kentin tarihi dokusu, kültürü, folkloru ve gastronomisini dünyaya tanıtmak amacıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından Ankara'da düzenlenen Şanlıurfa Tanıtım Günleri tüm hızıyla devam ediyor. Ankara Millet Bahçesi'nde başlayan Şanlıurfa Tanıtım Günleri'nin ikinci gününde vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Yöresel yemeklerin sergilendiği etkinlik alanında vatandaşlar halay çekerek gönüllerince eğlendi.
Yoğurtumuz acıdır, muhabbetimiz tatlıdır. Çiğ köftemiz bizim tatlımızdır.
Adalet Bakan Yardımcısı Uğurhan Kuş ile Gıda, Tarım ve Hayvancılık Eski Bakanı Faruk Çelik, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin standını ziyaret etti.
Evet Hacı efendim.
Yöresel türkülerin seslendirildiği etkinlikte vatandaşlar zılgıt çalıp halay çekti.
Dayanışıyor.